Evet, bugün PSA yüksekliğiyle takip edilen bir hastaya prostat biyopsi yapacağız. Bu bir füzyon biyopsi cihazı. Herkese füzyon biyopsi gerekmiyor. Eğer MR'da şüpheli bir lezyon varsa biz bu lezyonu ultrasonda görebiliyorsak, ki çok ileri lezyonlarda ultrasonda, sadece ultrasonda baktığımızda görebiliyoruz. O zaman füzyonsuz bir şekilde direkt ultrasonla da yapabiliriz. Ama MR'daki lezyonu ultrason göstermiyorsa, ki bu hastada göstermiyor, ultrasonda lezyonların yerini anlamıyoruz. O zaman MR, ultrason birbirine birleştiren bu cihazı kullanıyoruz. Bu hastayı prostatı çok büyük, 80-90 gram civarında, PSA'sı 9, MR'da 3 tane lezyon tariflenmiş. O lezyonları işaretledik. Şimdi biyopsimizi yapacağız. Bu bir Artemis füzyon cihazı. Bu konudaki en gelişmiş cihazlardan bir tanesi. Şimdi öncelikle MR'daki görüntüyü ultrasona tanımlamak için ultrason görüntüsünü makinemize tanıtıyoruz. Bir tarama yapıyoruz. Bu taramada tüm prostatı tanıtacağız. Evet. Ultrasondaki görüntünün MR'la uyuşması için ultrasondaki görüntüde prostatın olduğu yerleri işaretliyoruz. Biz bu işaretleri koyunca cihaz prostatın neresi olduğunu anlıyor ve MR'la bu görüntüleri birleştirecek. Evet, şimdi lezyonlarımızı işaretledik. 3 tane lezyon. Bu lezyonları ultrason görüntüsünde göremiyoruz. Ancak lezyonların olduğu yeri artık MR'la işaretleyeceğiz. Şimdi ultrasonda mesela bir lezyonun üstüne gidiyorum. Burada lezyon çıktı. Ultrasonda bu alanı ultrason tanıyamıyor. Ama buraya geldiğimde lezyonun yerini bana gösterdi. Buradan biyopsi alacağım. 2 nolu lezyonun üstüne gidiyorum, işaretliyorum. İşte şimdi burada 2 nolu lezyonun yeri çıktı. Başka yere gidince lezyon kayboluyor. Ultrasonda anca bu şekilde MR'da işaretlendiği yeri görüyorum. Hemen 3 nolu lezyona doğru dönüyorum buradan. Şuradan otomatik ben ayara bakıyorum. Geldim, 3 nolu lezyonu gördü. Prostatımla tam uyum arz ediyor. Ultrason görüntüsü ile MR görüntüsü şu anda üst üste tam oturmuş durumda. Gayet iyi. 1 nolu lezyona tekrar geri dönüyorum. Evet. Cihaz çok önemli. Artemis bu konuda en iyi cihazlardan bir tanesi. Tam yerini tutturmak lezyonun önemli.
Alalım. Evet, şimdi probumuzu, biyopsi tabancamızı koydum. Buradan da tabancanın iğnenin geldiğini görüyorum. Tam lezyonumuzun üstüne geldi. Bir biyopsi alalım bakalım. Evet, şurada içinden geçtiğini görüyorum. İğneyi şimdi geri aldım. İğnenin içinden parçayı şöyle çıkartıyoruz. Genelde aynı yerden bir parçayla yetinmiyoruz. Biraz daha sağından solundan şu lezyonun örnekler alacağım. Geldi yine. Ateşledi. Yine lezyonun içinden geçti. Güzel. Buradan çıktı parçamız. Üçüncü bir örnekte burayı bitireceğiz. Ultrason görüntüsü göstermediği için MR'daki görüntüye göre lezyonun birkaç yerinden almaya özen gösteriyoruz. Tek parça almıyoruz. Birkaç parça mutlaka. İçinden geçtiğinde kontrol ediyorum. Bu birinci lezyonumuz tamam, MR'da tarif edilen. Çok küçük bir lezyon olduğu için çok fazla parça gelmeyebiliyor. Onları da kontrol ettik. Şimdi ikinci lezyonu bulacağım. İkinci lezyon tam ortasına geldim. Ultrasonda hiçbir belirti yok. Ultrasonla sadece bu işi yapamam. Bu MR görüntüsünün uygunluğuyla birbirine uydurarak üst üste görüntülerle alıyoruz. Kontrol ediyorum. İğne gerçekten o noktaya geldi. İğne içinden geçti.
14'e koyuyorum onu.
14'e koyalım. Güzel bir parça geldi. Burası daha kuvvetli bir yer. Lezyonun kenarına doğru ilerliyorum. Bir parça daha alacağım. Şimdi bu otomatik bir tabanca. Böyle açtığım zaman içinden haznesi açılıyor ve alınan örneği buraya bırakıyoruz. Bu 2 santim uzunluğunda prostat dokusu. Patolog bunun kanser olup olmadığına karar verecek.
Bakın.
MR'da tarif edilen 3. lezyonu da burada bulmuş olduk. Ondan sonra onu işaretledim. Ultrason tam üstüne oturdu. İğnenin oraya geldiğini kontrol ediyorum. Tam içinden geçtiğini de gördük. Gayet güzel oldu. Burada çok ufak bir lezyon. Bundan büyük parça gelmeyebilir. Güzel. Bu parça gayet yeterli. Bir tane daha alacağım.
Biraz daha kanlı tabii ki. İlk parça orada kanama meydana getiriyor. Böylece füzyon kısmını bitirdik. Ama sadece füzyon biyopsiyle bırakmıyoruz. Sistemik biyopsi dediğimiz prostatın her bölgesinden ezbere biyopsi de alacağız. Biyopsimizi tamamladık. 3 tane MR'da tariflenen lezyon, 12 tane de sistemik biyopsi yaptık. Toplam 15 parça. Bir daha özetlemek gerekirse herkese füzyon gerekiyor mu? Aslında hayır. Eğer ultrasonla biz baktığımızda MR'da tanımlanan lezyonu görebiliyorsak direkt o ultrasonla o lezyondan biyopsi alabiliriz. O zaman füzyona gerek yok. Ama bu ancak çok ileri evre tümör şüphesi olanlarda, yani tümörün değişikliği diğer dokulara göre değişikliği çok fazlaysa ultrasonda görülebilir. Lokal anesteziyle yapılabilir mi? Genel anestezi olmadan. Bu hastamıza genel anesteziyle yaptık. Lokal anesteziyle de yapılabilir. Bunu şöyle yapıyorum. Öncesinde hasta diyelim ki PSA'sı yüksek bir MR çektirdik ve bir lezyon tespit edildi MR'da. Hastaya muayenemizde bakıyorum. Muayene sırasında eğer makatta bir hemoroid, anal fissür, darlık bir şey yoksa, parmakla muayene rahat yapılabiliyorsa o zaman lokalle yapılabilir. Ultrason probu parmağa göre daha kalın ama bu prob da eğer makattan rahatlıkla ilerletilebiliyorsa, hasta bir ağrı duymuyorsa lokal girdikten sonra hemen prostatın etrafına uyuşturucu yapıp hastayı anestezi vermeden de bu işlemi yapabiliriz. Ama çoğu insanda hemoroid var fazla miktarda, anal fissür, darlık vesaire. Bunu tolere edemedikleri zaman lokal değil genel anesteziyi tercih ediyoruz. Yine ultrasonda eğer MR'da tanımlanan lezyonu görüyorsam füzyon cihazına gerek yok. Bu gördüğünüz füzyon cihazı çok sofistike, komplike bir sistem. MR ile ultrason görüntüsünü birleştiriyor ve tabii maliyeti yükseliyor işin. Sadece ultrasonla görebildiğim lezyona lokal anesteziyle de yapabiliriz. Füzyon olmadan da yapabiliriz. Bu da maliyeti çok düşürücü bir etken olarak karşımıza çıkıyor.